Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Size bu çantanın tarifini vermek istiyorum. Plaj çantası, bu biraz büyük olacak. Mavi tonlarını gideceğim. Bunu günlük kullanmak için daha küçük bir çanta yapmayı düşünüyorum. Şimdi size tabanı önce nasıl yapılacağını göstereyim. Bir tane oval taba, bir 3,5 numara tığ, bir de 3 numara tığ. İlk başlangıcı 3 numarayla yapıyoruz. Çünkü delikleri ufak olduğu için lacivert iple bir tane sıkıştırıyorum önce. Tam tabanın ortasından başlıyoruz. Bir tane çıkaralım. Şu bir. Şuraya 3 tane dolduralım. İlkini saymıyoruz çünkü ilki bu 3,5 mu acaba? Yok, 3 mü? Evet, bu daha ince. 2 3. Şimdi bu iki sayılı, ilki sayılmıyor. Bakın 1. Bir tane daha yapalım. 3 tane doldurduk ilk. Bir 3, bir 2 yapacağım buraya. Ovalin rahat dönmesi için aslında normalde 2 çift 1 3 yapacağım ama ovalin rahat dönmesi için ovali kurtarana kadar bir 3 bir 2. Buraya 2 doldurdum. Buraya 3. 1 2 2 3 yapalım bunu da. Rahat dönsün diye. 3. Buraya 1 2. Evet. Buraya da 3. Daha büyük olmasını istiyorsanız daha fazla doldurabilirsiniz ama bu sayı iyi geliyor. Veya çift çift yaparsanız daha küçük olur ama o zaman da kasar. En güzeli 2 çift 1 3. Başta 1 3 2 3 2. Şimdi bir tane daha 3 yapalım bence. Daha güzel durur kenar. Çok kasmasın kenar.
Şu kağıt iple örmek zor oluyor. Hay Allah, iki kat geçti. Şöyle. Evet. Şimdi bundan sonra 2 çift 1 3 yapalım. 1 2. İlk örmesi çok zor oluyor da sonra bir iki sıra ördükten sonra anca güzel oluyor. Kolay örülüyor. 1 2. Şimdi 3 yapalım. 1 2. Şunu düzeltebilirsiniz. Sökmeye gerek yok. Çift. Şimdi 3'te sıra. 2 3. 1 2. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu böyle hep 2 çift 1 3 2 çift 1 3 başa kadar gelelim. Buralarda aynı yerde gene 3 1 2 3 2 yapalım. Evet, ben şimdi doldurdum hepsini. Çift 3 çift 2 çift 1 3 2 çift 1 3 böyle hepsini doldurdum. Şimdi tabanı çevirmeyi göstereyim. Gerçi şeyimde vardı aslında sayfamda ama ilk onu paylaşmıştım. Gene göstereyim. Şu bitince şuradaki ilmeği şunu şöyle uzatalım biraz. Şuradaki ilmeği şöyle şuradan çekelim. Şöyle biraz sıkalım. Çektik. Bir tane zincir çekelim. Sıkıştıralım daha doğrusu. Evet. Şimdi şu yanındaki hemen dibinden şuradan şöyle geri çıkıyoruz. Dibinden geri çıkıyoruz sık iğne olarak. Bitenin yanında şu, bakın. Şuradan şuradan. Biraz daha göstereyim yakından isterseniz. Bakın şurada bitirdik. Şuradan şuradan.
Şöyle. Dalların arasından tek tek dolduralım. Bu model güzel oluyor. Tabanın dönmesi daha güzel duruyor. Sağlam oluyor hem de. Başa kadar gidelim. Evet. Yakın çekeyim biraz yavaş. Şuradan ipi alalım. İkisinden çıkaralım. Sonra ikisini çekelim. Şuradan şu ilmeğin arasından, dalın arasından çekelim. Bir tane daha göstereyim. Biten yerden şu diğer daldan çıkaralım. Geri çıkaralım ikisini. Bitirelim. Evet. Şimdi ben burada bırakayım. Başa kadar geleyim. Diğer sırayı size göstereyim. Merhaba. Size daha önce bunun tabanın nasıl yükseldiğini söylemiştim. Başlangıcını. Şöyle göstereyim. İlk videomda var sayfamda. Şunu 3 sıra sık iğne yaptım şimdi. Bundan sonra size modeli nasıl kuracağımı göstereyim. Bu model 6-7 renkten oluşuyor. Mavinin tonlarını uyguladım ben. Yazın kot pantolonlarına falan güzel olur. Günlük kullanım için. Lacivert ip. Şimdi benim temel renk bir ipim olacak. Şu hep devam edecek. Bu ipi hiç koparmayacağız. Sonra koyudan açığa doğru sırayla bütün renkleri kullanacağım. Şimdi temel ipimizi geçirelim. İpi nasıl başladığımı size göstereyim rengi. Şurada bitirdim bunu. Şu araya, ikisinin arasına takıyoruz. Şunu da uzun yapalım, içinden geçiriyorum ben. Şunu çıkarttık. Bunu ellemiyoruz, şunu dursun. Bir tane şimdi modeli sık iğne ile başlayacağım. Bir tane sık iğne. Eğer şimdi bu ip kopmayacağı için bir dahaki seferde sırada bunu takip edeceğim için laciverdi onu yürütmüyorum. Ama eğer ipi koparacak olsak bunu yürütürüm ve içinden çekiyorsun. Çektim, o durdu. Bu burada kalacak. Şimdi bir kısa yaptık sık iğne. Bir tanesi, ikincisi uzun, bir alttaki sık iğnede. Bu model çok sağlam oluyor, hiç eskimez. Bir kısa yanındaki sık iğne. Şimdi bunun altındakini. Yani şu altta birer tane boşluk kalacak. Bir sık iğne, yanındakine hemen batın. İkincisi altındaki sık iğne. Bir kısa, bir uzun.
Bir kısa, bir uzun. Uzunu da şaşırmamanız için alttaki sık iğne değil, boş bırak. Şunun kısanın altı çünkü bu boş. Yanındakinin. Hemen yanındaki. Bir sık iğne, bir boş, onun yanındaki. Bir sık iğne, yanındaki. Kısadan başlıyoruz. Bitince uzun gelmesi lazım buraya. Eğer fazla kalırsa yedirebilirsiniz. Veya eksik gelirse de yani idare edilir, yapılır bir şeyler. Eksik gelmez zaten herhalde, denk gelir. Bir sık iğne, bir uzun. Evet, şu uzun bile kaldı. Kalsın işte. Bir sık iğne. Beyaz hep başa kadar gidecek. Temel renk, ana renk beyaz. Tam beyaz değil zaten, bu biraz kırık beyaz. Bir sık iğne. Şimdi başa kadar gidelim. Sonra ikinci sırayı size göstereceğim. Evet, merhaba arkadaşlar. Gene geldim. Şimdi beyaz tarafını bitirdim. Size laciverde geçişi anlatacağım. Şurada bakalım denk gelir inşallah. Bir kısa dedik. Bir uzun. Evet, şurada bir kısa. Şimdi burada renk değiştireceğiz. Şu kısa da bitti. Şuraya uzun gelmesi lazım. Şunu düğüm atmıyorum ben. Laciverti aldım, beyazı bıraktım. Şunun içinden geçiriyorum. Da iki tane ilmeği. Şu kalıyor burada. O sökülmüyor. Sonra çekeceğiz onu. Şimdi uzundayız. Bir sıra sıkıştırıyorum beyaz ipi altına. Evet, şimdi bunu çekiyorsun. Orada kalıyor. Şu beyazı da altta bırakıyoruz. Çünkü ikinci sırada beyaz gene gidecek. Bir kısa. Şimdi kısanın üstünden, beyaz kısanın üstünden şu kısayı yaptık. Uzun kısa. Altına, tam altına uzunu yapıyoruz. Kısa, yanına kısa. Şu kısa beyazın altına uzun. Tam şunun altında.
Bu modeli kısadan başlayacaksınız. Kısadan başlamıştık zaten. Şunlar da çok uzun olmasın. Şimdi yanındaki boşluğa kısa. Yanındaki kısaya uzun. Şöyle. Bir lacivert, bir beyaz. 4 sıra yapacağım laciverti. Her sırada beyaz geçecek şunun gibi. Her sırası beyaz. Renkleri istediğiniz renkleri koyabilirsiniz. Ben lacivert, gri, mavi. Sonra şu açık maviyi koyacağım. Sonra daha açığı. Ama beyaz hep başa kadar gidecek. Oralara gelince gene gösteririm büyüdükten sonra. Bir kısa, bir uzun. Zevkli de oluyor aslında örmesi. Her sırada renk değiştiği için. Yalnız şu ek yerlerine dikkat edin. Çünkü başlangıç yeri biraz ne kadar dikkat etsen belli oluyor. Benim pek belli olmamış. Dikkat ederseniz pek belli olmuyor. Ben köşeden başladım ki şu ortada çirkin durmasın diye. Ona dikkat ederseniz iz olmaz. Kısayı yaptık. Şimdi sıra uzunda. Kısa, uzun. 3,5'la yapıyorum. Altını 3 ile başladım. Şu şeylerin uzun olmaması lazım. Şu başlangıç. Uzun. Hı. Kısa. Dediğim gibi ilk şu 5-6 sıra yapana kadar zor oluyor iş. İşlemi tutacak yeri yok çünkü. Sonra örmesi daha rahat oluyor. Kısa, uzun. Evet, başa kadar öreyim. Buraya kadar anladınız umarım. Şöyle arada düzeltin. Bakın çok güzel oluyor. 3 boyutlu gibi oluyor. Aradan renk görünüyor. Şimdi laciverti de bitirdim bir sıra. Şimdi onun beyaza geçişini göstereyim. Şimdi demin ördüm, video çekmemiş. Söktüm artık ördüm diye size göstermek için. Kısa, uzuna geldik. Şimdi kısadan başlayalım bence. Daha düzgün oluyor çünkü. Şu beyazı da alalım. Kısa. Bitti şimdi burada. Şimdi şunu uzun bırakalım. Şu iki ilmeğin arasından Beyaz ipi çıkaralım. Evet. Laciverti alalım, sıkıştıralım bir. Uzundayız. Şimdi kısayı yaptık. Uzun. Şimdi şurada uzun ilmek var diye bakın. Şunu çıkardığımız zaman sökülme olmuyor. Çünkü alttan sıkıştırdık şunu. Evet, şunu alalım kenara. Bir kısa, bir uzun. Bir kısa. Ne demiştik? Kısanın altı uzun oluyor. Şöyle uzattım biraz. Onun yanı hemen uzun. Kısa. Onun yanı uzun. Yani şu uzunun yanı şimdi kısa olacak. Kısa. Şimdi uzun. Şöyle görünsün, güzel tutayım da. Görünüyordur inşallah. Şu kısa videoyu da ilk defa video çekiyorum. Pek <laughs> bilgim yok. İnşallah olur. Anlarsınız. Ya da görüntü güzel olsa aslında. Kısa uzun yaptım. Kısa. Şimdi uzun. Siz neler yapıyorsunuz? Çanta örüyor musunuz? Bu sayfaya geldiğinize göre çanta meraklıları gelir. Ben de YouTube kanalından öğrendim hep bütün tarifleri. 3 senedir yapıyorum ben bu işi. Çanta işini. Çok zevkli oluyor. Bırakamıyorum. Aslında kollarım, omuzlarım ağrıyor ama alıştık. Bir defa bırakamıyorum. Boş duramıyorum. Kısa, uzun. Kısa, şöyle uzun. Evet, siz fazla sıkmayın. Şöyle ikinci sırası da şöyle oluyor. Şimdi lacivert 4 sıra olana kadar bir beyaz, bir lacivert, bir beyaz, bir lacivert gideceğiz. İsterseniz bu sıra bitene kadar örelim. Sonra gelip ikinci videoyu gösteririm. Hadi size kolay gelsin. Şöyle.